Aldım, Balıkesir'i de aldım, Kastamonu'yu da aldım. Abi çabuk halledin, çıkacağız. Saat geldi. Diyojen'in memleketi Sinop'ta pedallarken biz.
Bisikletle şu yarımadayı dolaşır mıyız beyler?
Kesin. Şu tepeye mi çıkacağız o zaman?
Sertliğine bakmayın, yumuşak orası.
Aynen oraya çıkacağız büyük ihtimal.
Araba çok, çok rahat. Hani vites 2'ye zor atıyor.
Biraz Sinop'un içine gezelim bakalım ne var ne yok.
Valla benim karnım acıktı beyler.
Benim de acıktı ya.
Acıktık. Bir şeyler yiyeceğiz.
Hocam bir balık ekmek sabah sabah açar değil mi?
Balık ekmek mi? Arkadaşlar bu iki vlogda maalesef böyle özel çekim falan yapamadım. Genelde hep bisiklet üstünde oldu çekimlerim. İnişleri biraz göstermeye çalıştım. Tehlikeliydi, o yüzden kamerayla fazla ilgilenemedim ama olduğu kadar, elimden geldiği kadar bir şeyler paylaştım. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Takipte kalın. Şuraya bir geçelim. Evet. Sinop'u görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Sinop'a geldik. Girişi böyle. Böyle bir girişi var. Sinop Kalesi solda. Biraz yanından içimde görün. Şöyle. Sinop Kalesi. Aha. Mr. Diyojen, şurada bir foto çekinmeyelim mi? Aynen. Dön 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 dön. Hop.
Saygılar abim. Hürmetler. Gölge etme başka ihsan eylemem diyen ünlü filozof Diyojen'in heykeli. Diyojen bildiğiniz gibi Sinoplu. <laughs> Sinopil aslında. Sinop cezaevinin önündeyiz. Tarih içine girmeyeceğim. Sıra var, kalabalık bildiğimiz yer. Sinop merkezdeyiz. Çarşı. Şöyle. Kardeşim sen nasıl rehbersin ya? Nereye götürüyorsun bizi ya? Böyle iskelenin hemen kenarında çay ocağı vardı. Buraya geldik. Kahvaltı yapacağız. Çay, may, tost, o tarz.
Yorucuydu ya. Vallahi ayaklarım ağrıyor hala.
Enleri nedir? En iyisi, en kötüsü? Bu ortası.
Enleri yokuştu. Mükemmel yokuş.
En iyisi.
En iyi yokuşları ben bu yolda gördüm. En iyi sahil de bu yolda gördüm. Değil mi?
Siz?
Akliman sahilimiz mükemmeldi.
Efendim? Ne oldu?
Turumuz nasıldı genel olarak?
Güzeldi, yorulduk. Bisiklete bir daha böyle turlara çıkmamaya karar verdik.
Motor alacağız.
Motor da değil, arabayla klimayı açıp ferah ferah gitmemiz gerekiyor artık.
Dıngır dıngır müzik. Evet.
Çünkü yaşımız artık geçmiş.
Şöyle iki tane kahvaltı tabağı bir de melemen aldık.
Oğlum sen burayı yiyene kadar ne yaptın?
Size yumurta soyu vereceğim şimdi.
Soy abi.
Yalnız kaşık çatal servis niye getirmedi bu arkadaş?
Yumurta soymanın bir yöntemi var. Göstermemi getiriyorum dedim.
Nasılmış?
Bak bu zaten kendisi soyuldu da.
Pişmesine bağlı daha çok da. Yöntemi vardı.
Bir şurasından kırıyor.
Altından.
Bir de şuradan, tamam, bir şuradan açıyorum biraz.
Sonra üflüyor mu?
Üflüyorsun sonra. Biraz şuradan açıp. Üflüyorsun ama şimdi siz de yiyeceğiniz için üflemeyeceğim.
Şarjım bitti. Dur bakayım. Ha? Tamam mı? Sinop'ta hiç trafik lambası yok. Ama trafik var. Akıyor böyle. Hiçbir şekilde hiçbir yerde durmuyoruz falan. Aralardan geçiyorum, bir şey olmuyor. <laughs> Bu iyi bir şey. Şöyle genel olarak şehrin görünümü bu. Diğer 81 ile göre biraz daha üst düzey. Bana göre öyle. Yerleşim yeri olarak yaşanabilir bir yer. Memur kenti.
Adam elden 100 lira istiyor ya, böyle olmaz abi.
Hani fatura kes dedik, faturası nerede?
Tamam bak.
Arkadaşlar Kamil Koç her zamanki gibi yine yapıyor yapacağını. 48 DG 572.
Görüşürüz.
Görüşürüz.